Zagor TV'den herkese merhaba. Bugünkü videomda kanalımdaki Kuran-I Kerim kıssalarına büyülü sesleriyle hayat veren üstadların kimler olduğunu sizlerle paylaşmak istedim.
Kabil, Allah'ın kendisine bu kuşu göndererek iki ayrı ders alması gerektiğini anlamıştı. İki dersten birincisini hemen anlamıştı. Diğerini ise daha sonra anlayacaktı. Hazreti Nuh'un oğlu da inkarcılardandı ama babasına inanıyormuş gibi yapıyordu. Hazreti Nuh oğlunu da çağırdı ve oğluna şöyle dedi. Ey oğlum, sen de bizimle birlikte gemiye bin, kafirlerden olma. Allah tüm inkarcıları zinetleri üzerlerinde olduğu halde maymuna çevirmişti. Onların insanken maymun şekline girmeleri bu kavme isabet eden korkunç bir azaptı. En şerefli varlık olan insan, özgürlüğünden ve yüksekliğinden koparak zavallı bir maymun haline dönüşmüştü.
1963 yılında İstanbul'da dünyaya gelen İbrahim Sadri aslen Erzincan Kemahlı'dır. İlk ve orta öğrenimini İstanbul Kasımpaşa'da tamamladı. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde okuduktan sonra 7 yıl tiyatro ile uğraştı. Turnelere çıkarak Anadolu'yu yakından tanıma imkanı buldu. Radyo ve televizyonlarda programcılık ve sunuculuk yaptı. Şiir ve tiyatro kasetleri de bulunan şairin şiir kitapları da mevcuttur.
Sevgili seyircilerimiz, Kur'an'ın ilk emri okudur. Allah katından bize inen ilk Kur'an ayeti, yaratan Rabbinin ismiyle oku anlamını taşır. Biz de Bismillahirrahmanirrahim diyerek Allah'ın adını anıp yüce kitabımız Kuran-ı Kerim'i okumayı öğretmeye başlıyoruz.
Nihayet her şey toprağa battı ve yok oldu. Karun ve adamları, Karun'un hazineleri, sarayları, askerleri, atları, altınları ve mücevherleri. Hiçbir şey kalmadı. Hayvan çeşitleri ve inanan insanlar gemiye doğru saflar halinde yürüyorlardı. Eşek ve dişisi, aslan ve dişisi, kaplan ve dişisi, fil ve dişisi ve diğer bütün canlılar bindiler. Müminlerin sayısı çok değildi. Derken iklim birden sıcaktan soğuğa döndü.
18 Kasım 1947 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Hayri Küçükdeniz, Davutpaşa Camii müezzinlerindendir. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunudur. Askerliğini Çorlu'da yedek subay olarak tamamladıktan sonra askerlik dönüşü Maliye Bakanlığı Takdir Komisyonu'ndaki kısa bir çalışmanın ardından TRT'de spikerlik çalışmalarına başlamıştır. Uzun süren bir çalışma döneminden sonra 1988 yılında bu kurumdan istifa etmiştir.
Hayri Küçükdeniz sesle ilgili çeşitli dublaj, reklam, belgesel, şiir gibi sayısız çalışmada yer almış ve halen bu konulardaki seslendirme çalışmalarına devam etmektedir. Özellikle okuduğu dini metinler ve şiirler dikkati çekmiştir.
Ben size Kabe'nin yerini sormuyorum aptal herifler. Yerini ben de biliyorum. Size Arapların neden Kabe'yi bu kadar çok sevdiklerini soruyorum. Niye onu tavaf ediyorlar? Neden Hacerül Esved dedikleri taşı öpüyorlar? İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin! Kim tanrılarımıza ibadet etmeyi reddederse cezası işte budur. Ölümdür. Söyle ona. Ben seni gördüğümde çok hoşuma gitmiştin. Fakat sen konuşunca seni küçümsemeye başladım. Senin ve atalarının dini olan Kabe'den söz etmek yerine gasp ettiğim 200 deveni düşünüyorsun.
1946 yılında Adana'da dünyaya gelen Ersin Sanver, Adana Sanat ve Gençlik Tiyatrolarında sanat hayatına adım atar ve Güner Kocatepe ile tiyatro çalışıp turnelere çıkar. 1965-1966 yıllarında hep hayalini kurduğu İstanbul Konservatuarı Tiyatro Bölümü sınavını kazanır ve akabinde Kent Oyuncuları Tiyatrosu'nda çalışmaya başlar. Buradaki uyumu ve çalışkanlığı ile konservatuvardan ve tiyatrodan hocası, ustası Yıldız Kenter'in asistanlığını yapmaya başladı. 1975 yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'na girdi. Bu kurumda aralıksız olarak tam 37 yıl çalıştı. Sanat yaşamında yüzün üzerinde oyunda rol alan Ersin Sanver, asistanlık, yardımcı yönetmenlik ve yönetmenlikte yapmıştır. Tiyatro çalışmalarının yanı sıra televizyon dizilerinde ve filmlerde büyüklü küçüklü rollerde oynadı. Uzun süre seslendirme çalışmalarına da yoğunlaşan Sanver, bu alanda yönetmenlik yapacak denli yetkindir. Ustaca gerçekleştirdiği ses kasları ve sesli çekime yakın seslendirme ile ünlenerek sayısız film ve yüze yakın dizide ses yönetmenliği yaptı. Kısacası sinema ve televizyon dizilerinin hazırlanma aşamalarının görünmeyen kahramanlarındandır.
Efendimiz, Kabe yeryüzündeki en basit mimariyi taşıyor. Onu yapan kişi, insanın Allah'a sunacağı bir bina yapmak için harekete geçmiş ve bir binanın uyumluluğundaki güzellik ve biçimindeki mükemmellik ne kadar üstün olursa olsun, ilahi düşüncenin hakkını veremeyeceğini bilmiştir. İşte bu yüzden akla gelen en basit şekilde taştan bir dörtgen biçiminde inşa etmeye karar vermiştir.
Yeter! Sizin yaka paça dışarı atılmanızı emretmeden buradan defolun. Siz kim oluyorsunuz da Karun'un huzurunda bu şekilde konuşuyorsunuz? Siz bana varlığımın Allah tarafından verildiğini söylüyorsunuz, öyle mi? <laughs> Fakat bu arada zekamı, bilgimi ve gücümü unutuyorsunuz. Ben malımı zekamla elde ettim. Hazinelerimi gücümle topladım. Ve bu zenginliğe bilgimle, aklımla kavuştum.
1947 doğumlu olan Atilla Yiğit, 41 sene Türk tiyatrosunda hizmet vermiş, 39 senedir de Yeşilçam'dan bu yana seslendirme sanatçılığı yapmıştır. Yeşilçam'da oynadığı Züğürt Ağa filmiyle en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazanmıştır. Aynı zamanda seslendirme yönetmeni olan Yiğit, Türkiye'nin en iyi dublaj sanatçılarından ve en iyi oyuncularından birisidir. Bugün pek çok film, dizi ve reklam filmlerinde seslendirme yapmaktadır.
Diyorlar ki Kabe'nin taşları Hazreti Adem'in kalbinin huzuruyla konmuştur. Hazreti İsmail'in imanı ve Hazreti İbrahim'in Allah sevgisiyle konmuştur. Onlar oraya gitmekle, tavaf edip etrafında dönmekle ibadet ediyorlar. Kabe'nin Allah'ın evi olduğuna ya da onun evinin sembolü olduğuna inanıyorlar. Bu eve giren ve onu tavaf ederek içinde namaz kılanın günahlarının affedileceğine inanıyorlar.
1 Ocak 1934 tarihinde Zonguldak'ta dünyaya gelen Ercüment Balakoğlu, dizi ve sinema alanında seslendirme sanatçılığı yapmıştır. Balakoğlu, 2013 yılından itibaren Temaşa Tiyatrosu ile birlikte çalıştı. Birçok oyunda rol almasının yanı sıra bazı oyunları da yönetti. Tiyatro oyunculuğunun yanı sıra vefatına kadar film ve dizide rol aldı. Yeşilçam'ın emektarlarından Ercüment Balakoğlu, yakalandığı kanser hastalığı nedeniyle 23 Mart 2018'de İstanbul'da 81 yaşında vefat etti.
Kral Kabe'yi yıkmak için buraya geldi. Savaşmak için değil. Eğer ona karşı çıkmazsanız sizin kanlarınızı dökmek istemiyor. Şayet Mekke'nin efendisi savaşmak istemiyorsa gelip Kral Ebrehe ile görüşsün.
Niçin Allah senin hediyeni reddetti de kardeşininkini kabul etti? Niçin o sevdiğin kızla evlendi de onunla sen evlenemedin? Bu zorlukları aşman, dertlerinden kurtulman için kardeşini mahvetmekten başka çaren yok. Eğer kardeşini öldürür, hediyeni öyle sunarsan Allah onu kabul edecektir. Çünkü senin artık hiçbir rakibin olmayacak.
Oyuncu, seslendirme sanatçısı ve seslendirme yönetmeni Tuncay Halıcıoğlu, 1957 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitimde akademisyenlik, sanatta profesyonellik hedefini ilke alarak benimseyen Halıcıoğlu, İstanbul Belediye Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezun olmuş, akademik özel eğitimler alarak eğitimine devam etmiştir. 1999 Marmara depreminde enkaz altında kaldıktan sonra sanattan koptu. Yıllar süren tedavilerden sonra eski sağlığına kavuştu. Yılların tecrübesi ve profesyonelliği ile birlikte 1999 yılından günümüze dek televizyon dizileri, reklamlar ve sinema için yeni bir yüzdü artık.
Allah'a yemin ederim, onunla savaşmak istemiyoruz. Savaşmaya gücümüz de yok. İşte bu Allah'ın ve onun sevgili kulu İbrahim'in evi. Eğer Allah Ebrehe'ye engel olmak isterse, Kabe zaten Allah'ın evidir. Yok eğer Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmasına izin verirse zaten onu savunmaya gücümüz yetmez.
1943 yılında İzmir'de dünyaya gelen Tarık Tibet, çocuk yaşlarda TRT İzmir Çocuk Radyosu'nun radyo tiyatrolarında seslendirme yapmıştır. 1966 yılında Ses Mecmuası'nın açmış olduğu yarışmada o yılın kapak yıldızı olarak seçilerek ilk başrolü olan Kanlı Vadi filmiyle sinemaya adım attı. Sinemada ard arda oynadığı birkaç filmden sonra aynı zamanda şan eğitimi almış bir oyuncu olarak Münir Özkul ve Nejat Uygur tiyatrolarında da oyunculuk yapmaya başladı. İlk yönetmenlik çalışmasını 1970 yılında başrolünü de oynadığı Kelebek filmiyle yapan Tarık Tibet, ilerleyen yıllarda kurmuş olduğu Demet Film ve Eti Film şirketleriyle birçok filme oyuncu, yönetmen ve senarist olarak imzasını attı. Filmlerinin yanı sıra uzun yıllar boyunca dublaj sanatçılığı da yapan Tarık Tibet, Hollywood'un ve dünya sinemalarının birçok ünlü aktörüne sesiyle hayat verdi. Zamanın popüler televizyon programlarından Yasemin'in Penceresi, Teke Tek, Plastik Show ve Turnike programında dış sesi olarak görev aldı. Hollywood ve dünya sinemasında seslendirdiği başlıca aktörler arasında Clint Eastwood, Arnold Schwarzenegger, Robert Tyner, James Stewart, Charles Bronson, Harrison Ford ve daha birçok aktör yer almaktadır. Tarık Tibet 2003 yılında vefat etmiştir.
Yine söylediklerine göre Kabe'ye gelen kişinin kalbi derin bir güven ve esenlik duygusuyla dolup taşıyor. Allah bizi bu olaylarla imtihan ediyor. Sabredip denize açılmaya devam edelim. Kim bilir? Olur ki Allah başımızdaki bu belayı kaldırıp rızkımızı genişletir. Muhakkak ki Rabbimize bizim için mazeret olsun diye onları engellemeye çalışıyoruz.
Allah bizim onlara nasihat edip görevimizi yerine getirdiğimizi bilsin diye. Ve yine onların içine düştükleri bu günah ve inkar denizinden kurtulmaları için nasihat ederek hile yapmalarını engellemeye çalışıyoruz.
27 Ağustos 1952 doğumlu olan Savaş Taner, sanat yaşamına tiyatro ile başlar ve çeşitli topluluklarda görev yapar. Tiyatronun dışında 1987 yılında kamera karşısına geçerek sinema filmlerinde de rol alan sanatçı, aynı zamanda seslendirme çalışmaları da yapmaktaydı. Soyadını Necdet Uygur'un verdiği öne sürülen Savaş Taner, 2006 yılında kalp yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Kıymetli dostlar, bu paylaşmış olduğum videonun sizler için yararlı veya faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen ya da paylaş butonuna basarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.